Herkese merhaba. Dolar TL'de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Yukarı yönlü hareketin şu anda 7.35'in üzerinde 7.37'lerde olduğunu görüyoruz. Bu hareket daha ne kadar sürebilir? Yoksa bir dolarda kar satışı gelebilir mi? Onları değerlendireceğiz. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla 7.20'lerdeyken 7.35'lere kadar tekrar yükselen dolar şu anda 7.35'in üzerinde bir seyir halinde. Burada önemli olan şu: her şey bir koşuldur. Koşul nedir? 7.35'in üzerinde kapatırsa hareket yukarı yönlü devam edecektir. Şu anda sadece bunun bugünlük nerede kapatacağını takip ederek geçireceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Ve yeni bir hareket olur mu derseniz bu 35'in altında kalırsa da buradaki hareket yine salınımla devam edecektir önümüzdeki Merkez Bankası kararına kadar. Burada kırılımı yaratabilecek tek nokta var. Alttaki şu siyah destek noktasının altına doğru kayması. Burası neresi? 7.26, 7.30 civarları. Yani bundan sonraki süreçte 7.30'un altında dolar TL'de bir kar satışı görürüz. İlk önce onu dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var. Önümüzdeki süreçte 7.30'un altında haftalık kapanışlar özellikle kar satışı getirir. Peki şu andaki hareket bizi nereye kadar götürür kısmını değerlendirelim. Evet, orada da önümüze 60 dakikalık grafik çıkıyor. 60 dakikalık grafiği daha önce biz nerede değerlendirmiştik onu da söyleyeyim. Şuradaki hatırlarsanız burada bir kırılma var, bir hazırlık var aşağı yönde ve bu hazırlık 7.24'e kadar dediğim noktayı gerçekleştirmişti. Daha sonra da eğer bu doğalgaz haberi olumlu gelirse biz 7.10'lara kadar gideriz diye konuşmuştuk. Fakat haber olumlu gelmedi. Sonuç ne? Şu anda trendin tekrar aynı bandına geri döndük. Yani şuradaki 7.30'un üzerinde kalıcılık bizi 7.46'ya doğru taşıma hevesi içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki direnç noktasının bir önceki kırılan direnç noktasını test etmeye doğru yukarı yönlü devam ediyoruz. Şuradaki harekete de dikkat ederseniz zaten bir formasyon oluşumu olduğunu görürsünüz ve yukarı yönde 7.46'ya doğru hedeflendiğini söyleyebiliriz. Peki faizler yükseliyor. Her şey dolar TL'nin aslına bakarsanız aleyhine doğru değişiyor. Ama burada şöyle bir şey var. İstenenin karşılanmaması gibi bir durum söz konusu. Ama yine de önümüzdeki süreçte bu dolar TL'deki hamlenin biraz daha yavaşlayacağını söylemek mümkün. Çünkü ben 7.35'in üstünü beklemiyorum. Yani orta vadeli de 7.75'in üstünü beklemiyorum. Oradaki hareketlerde şimdi sınırlı bir yükseliş olacaktır. Buradaki dikkat etmemiz gereken nokta o. Ve baktığımızda faizlerde özellikle gecelik repoda benim beklentim 13 rakamları, 13'lere kadarlık bir yükseliş normal olacaktır. Normal bir yıllık faizleri biliyorsunuz 10,5 iken 13-14 dediğimde 13-14'e geldi. Yani repoda aşağı yukarı oralara doğru yükselmesi gerekir diye düşünüyorum. Tabii kolay bir süreç değil. Mümkün olduğu kadar faizi yükseltmeden halletmeye çalışan bir yönetim durumu var. Onları da değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi Burada haftalıkta benim sistemimde bakın tam destek noktasına değmiş olduğunu görüyoruz. Bu da 7.30. 7.30'un altına gelirse bir kar satışı gerçekleşir. Şu anda altında olmadığı için kar satışını net olarak söylemek zor. Üstünde olduğunda burada bir formasyon varmış izlenimini siz de az çok teknikten anlıyorsanız fark etmişsinizdir. Bakın şuradaki formasyon önemli bir formasyon. Yani burada yukarı yönde bir hareket hazırlığı aslına bakarsanız var. Bu da nereye kadar derseniz formasyon boyutu olarak baktığınızda 6.85'ten 7.35'e diye hesaplarsak aşağı yukarı 7.85'e bir formasyon hazırlığı gerçekleştirmiş. Bu 7.85'i görür mü derseniz, yani beklentim benim maksimumda bir yani yıl sonuna kadar 7.75 maksimum olur diye düşünüyorum. Ondan ötesine bir beklentim yok ama formasyon beklentisi oluşturmuş. Orada burada önemli olan da formasyonun tamamlanıp tamamlanmayacağı. Burada dikkat edilmesi gereken nokta nedir diye tekrar edelim. Eğer 7.30'un altında kalırsa, yani şu noktanın altında kalırsa aşağı yönlü gevşeme başlar. Burada kritik nokta sarı ortalamaya dikkat etmek. Haftalık olarak bunun altında kalmak bizi aşağı yönlü sevk edecektir diyelim. Şimdi bir diğer grafik, bu grafiğimizde haftalık grafik. Fibonacci biliyorsunuz 7.20'nin üzerindeydi. Yani biz aşağı yukarı 4 haftadır Fibonacci desteğinin, direncinin pardon, üzerinde bir kapanış gerçekleştiriyoruz. Bu kapanış noktası tam şu nokta. Yani buranın üzerinde kapanış yapmış olmamız bizi hedef olarak yukarı yöndeki eğime doğru hareketlendiriyor. Bu da 7.75 diye bahsettiğim nokta. Yani olması gereken grafik bu şekle evrildi. Eğer biz 7.21'in üzerine geçemeseydik aşağı yukarı şurada bir sıkışma yaşayacaktık. Onu da tekrar çizelim ki ne kadar aradaki fark oluştu onu bir değerlendirelim. Biz eğer şu Fibonacci direncini geçemeseydik şuradaki aralıkta sıkışacaktık ve yaklaşık 43 hafta sonra daha büyük bir harekette 8 TL'lere doğru hareket edecektik. Ama Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin negatife geçmesiyle birlikte, yani Merkez Bankası şu anda dolardaki yükselişi durduramıyor. Ondan kaynaklı bir şekilde dolar TL 7.21'in üstüne attı ve yeni şekil ne oldu? Yani olması gereken durum buraya 8.14'lere gelmemizi planlayan grafik yerine 7.75'e gelen ve sonrasında desteğe doğru çekilecek ve tekrar aynı noktaya gelecek bir grafik haline evrildik. Yani buradaki tepe noktamızın 7.75 olduğunu tekrarlayalım. Ana destek noktamızın tabii bu 43 hafta sonraki ana destek 7.30'lara gelecektir. Biz kısa vadeli kırılmalarda diyelim sert bir satış oldu. Dolar TL nereye kadar düşer? Bir haber geldi, yeni bir gelişme oldu vesaire diye dediğinizde o da yaklaşık şu noktadır. Bu noktada 6.90'ların dip olduğunu şimdilik söylemek gerekir. Burada önemli kırılımı yaratacak olan nedir? Bakın şu alttan gelen destek çizgisini görüyorsunuz. Bu destek çizgisi tam şu noktada eğer kırılırsa işte o zaman kar satışları dolarda gerçekleşir. Yani önümüzde dolar TL'nin güçlü olduğu fakat önemli noktalar olduğu süreç içerisindeyiz. Bu da 7.30 önemli bir yer. Üstünde kaldığımız sürece yükseliş eğilimi, altındaysa satışla karşılaşabileceğimiz bir süreç içerisinde oluruz. Dikkatli olmanız gereken rakamlar budur. Maksimumda beklentim de 7.75'tir. Bu orta vade beklenti, yani kısa vade beklenti biliyorsunuz 7.50 idi. Orayı neredeyse tamamladık. Şimdi burada dolar endeksine geçelim. Dolar endeksinde kısa bir değerlendirme yapayım. Çünkü yukarı yönlü bir kırılım yaşadı biliyorsunuz. Buradan tekrardan 93'lerin üstüne attı, 93.40'lara. Ama BofA Merrill işte onda bir açıklama yaptı. Dedi ki dolar çok büyük bir ayı piyasasında, yani düşüş piyasasında dolar değer kaybedecek anlamında. Yani haklı oldukları bir durum var. O durumda şu. Yani buradaki DX yükselse bile maksimumda nereye kadar yükselir kısmında 95'in üstünü beklemiyorum. Yani 95.5'un üstünü beklemiyorum. Burayı geçemediği süreçte de zaten gelmesi gereken nokta 88, 86 bu seviyeler olacaktır. Bu seviyelere geldiğinde tekrar bir değerlendirme yapılabilir. 88'lere geldiğinde zaten önemli bir destek noktasında bulunuyor demektir. Şu an için bir kırılım, yine bir daha bir satış ağırlığı gözleniyor dolar endeksinde. Yukarıda maksimumda 95.5 var. Oraya doğru hareket olduğunda maksimum burayı görürüz. Altta da 88'lere doğru eğim ağırlığı kazanmış diyebiliriz. Ve yarın yine altın videosunda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.